Her şey yolunda mı?
Yo yo yolunda. Isıtmış biraz soğuduğu için.
Ha, anladım.
Bir de havalar soğuk ya, hemen soğuyor yemekler.
Okey.
Onu ısıtıyor. Soğuk getirmesini istemedim ben.
Anladım.
Nazire Hanım, ben bir şey merak ediyorum.
Ha buyurun.
Söyler misiniz? Fatma Hanım'a kaç puan vereceksiniz Nurhan Hanım'la? Çok merak ediyorum onları.
Yemeğini yiyeyim, tadına bakayım. Ondan sonra kaç puanlıksa puanını vereceğim. Nuran Hanım'a da öyle böreğini beğendim. Çorbasını da tavuk yemediğim halde suyundan aldım, tadına baktım.
Güzel dedin.
Tuzu az idi ama iyiydi. Yemeği senin, bak şimdi senin çorbanla onun çorbası bir mi?
Puanlarını göreceğiz.
Doğru söyle.
Benim çorbam daha iyiydi.
Neresi iyiydi? Ya
Neydi sizin gelinizin çorbası? Unuttuk, kaç gün geçti.
Şehriyeli mercimek çorbası.
Ha, şehriyeli erişteli mercimek çorbasıydı.
Ya patlıcanın biraz bir tık az olduğu için getirmeye çalışacağım. Şöyle en azından zemini koyayım. Zaten çok da yemiyorlar. Şunları en azından göze çarpanları alayım ki demesinler. Kabukları içinde Yasemin Hanım. İki tabağımız kaldı. İyi, patlıcanı yetiştirdik.
Nurhan Hanım, mutfağa bakabilir miyim?
Tabii bakabilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Aa, izin veriyorsunuz. Ama gelinimize de sorun tabii ki.
Tabii canım.
Ha, gelin de gelsin de.
Yok, oradan sorabilirsiniz, problem yok.
Bakabilirsiniz.
İyi, buyurun derse.
Gidin bakın.
Gelin Hanım, mutfağa gelebilir miyim?
Buyurun. Tabii tabii buyurun.
Peki, teşekkür ederim.
Estağfurullah, buyurun. Şu an ana yemeğimi hazırlıyorum da.
Biraz geç kaldınız.
Ya ana yemeğim 2-3 hani şeyle olan bir şey olduğu için önce ısıttım. Şimdi de hemen servise yetiştireceğim.
Buyurun dedi galiba. İyi, bir şey demedi. Yani izin isteyerek ne güzel böyle herkes girebilir izin isteyerek. Ama Nazire Hanım demişti, sert bir şekilde de tavrını belli etti.
Evet.
Mutfağıma sokmam, kimsenin mutfağına da girmem dedi.
aynen.
Ne girdi? Benimkine de girmişti Kadriye Hanım.
Ha, girmişti değil mi sizin?
Ama değil mi?
Kadriye Hanım seviyor.
Ama ben ne girerim ne de gireni severim yani, istemem kimseyi. Orası bir mutfak yani.
Tabii tercih meselesi, saygı duyuyoruz.
Bir de yarışmacı, evet yarışmacı anında üst üste de koymuş olabilir, ayrı da koymuş olabilir.
Belki görmek istedi. Girsin görsün.
Dağınıklığa kimse bir şey demiyor zaten.
Yani
Sadece hijyen tabii ki önemli.
Evet.
Bulaşıklarınız da varmış.
Yani zaten ucu ucuna yetiştirdim ama o öyle bir dağınıklığım olduğunu düşünmüyorum. Tadımlar
Fazla değil ama dağınık bulaşığınız var.
evet maalesef.
Biraz da geç kaldınız. Biraz hızlı olursanız daha iyi olur.
Hemen getiriyorum. Hazır zaten. Dediğim gibi ısıttığım için birazcık evet şey oldu.
Peki, kolay gelsin.
Teşekkürler. Şimdi getiriyorum.
Bazen gelinlerimiz kaptırıyorlar, biz uyarıyoruz.
ben mutfağa karşıyım.
Ben de sevmem.
Bir şey diyebilir miyim Zuhal Hanım?
Tabii.
Ben hijyene göre yani etiraz etmedim. Girip bakabilirdi hijyene göre. Sadece gelinler zaten hani hepimizin gelinine aittir. Saatla yarışırlar.
Evet.
Bir de bu miksel oradan konuşturur. O birlər tam təncərənin içinə qədər çəkir. Bir də kənardan gəlib mutfağına baxabilir miyim deməsi, o gəlin zaten təlaş içində.
Şikayet var.
Bir də nədən təlaşdır andalım,
Panik olur diyorsunuz.
Evet, panik
panik olur.
Mikser her şey
Ben
yapıyorlar.
senin başın altına.
uygun görmürəm mutfağa girmələrini kaynanaların.
Anladım.
Ya mutfağım dağılmadı normal. Bunlar dağınık mutfak görmemiş bence. Ki ben o kadar da topladım.
Yok, ben rahatsız olmadım. Ya gelmemesi, ya ben kaynana olsam kesinlikle girmem. Neden gireyim ki? Çok saçma geliyor bana ama kendi fikri. Herkes girebilir. Benim mutfağım için sıkıntı yok. Çok dağınık olsa da izin verirdim. Sıkıntı değil. Ben yani sonuçta yaptığım yemekten mesulüm. Onlar da mutfakta az buçuk tahmin ederler yani illa ki o kadar şey oluyor, dağılıyor mutfağımız. Şu an ana yemeğimi servis edeceğim.
Sizin gününüz geçti zaten, artık bunun bir şeyi yok yani.
Yani benim düşüncem. Yo, ona göre mənim düşüncəm belə.
Nasıl mutfak?
Biraz bulaşıklar var.
O normal yani, yemek yendi.
Biraz da dağınık.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Yani buradan gidenler mi var?
Yok, normalde de bulaşık var lavabonun içinde.
Sade kaşıklar vardı.
Hı hı.
Dün neden Nazire Hanım'ın mutfağına girmediniz?
Ben aslında dün Nazire Hanım'ın mutfağına da girecektim. Biraz
Çok pardon.
Hem merak ettim yoksa ne bana girdiniz de he.
sinirli olduğum için onun için kalkamadım. Çünkü vücudum titriyordu, o yüzden kalkamadım.
He, anladım.
Cesaret edemedim düşerim diye.
Anladım.
Ne olmuştu?
Biraz şekerim yükselmişti.
Ha, geçmiş olsun.
Sağ olun.
Valla bu arada ikimiz də şəkər hastasıyıq, həm də mənim tansiyonum da var.
Ben hemen salataları getiriyorum Zuhal Hanım.
Sen çünkü dün Nazire Hanım çok atar yaptınız.
Fırla. Fırla getir.
Bax, şimdi gerçəkdən yemin edirəm, benim kendimi bildim biləli.
O yüzden benim de çok sinirlerim. Sen dün kesinlikle hiç kimsenin yorum yapmasını istemediniz.
Benim konuşmam tarzım bu benim. Evde de eləyəm. Ben evde de aynı şekilde konuşaram ve ben konuştuğum zaman da kimse evde konuşmaz. Önce beni dinleyirler, sonra da cevabımı verirler.
Vallahi burası sizin eviniz değil Nazire Hanım.
Ev değil ama bak ben de sizi dinledim.
Kusura bakmayın.
Sonra da sizin cevabınızı verdim. Değişen bir şey yapmadım ki.
Yo, dün hiç...
Sorduğun sen dün durmadan soru sordun, ben de cevabını verdim.
Siz de aynı şekilde soruyorsunuz bütün masalarda.
Ne ektinse onu da biçtim, başka bir şey yapmadım ben, bir terbiyesizlik yapmadım.
Siz kim yorum yaptıysa...
Kötü bir laf söylemedim. Sen sıra günündə mənə qayıtdın, dedin ki, mənlə Gülsüm xanıma, sizin ağzınızın dadı yoxdur. Mən sizə bu kəlməni kullanmadım ki. Bir kötü kəlmə kullandım mı?
Şimdi bugün benim masamı konuşmak zorunda değilsin Nazire Hanım.
Ya sen sorursan ben de deyirəm. Mutfağına ona görə girmədim ki, şəkərim çıxmışdı.
Yemeği yiyin soğumadan.
Yani hem göze bence hem damak tadına hitap eden bir salata. Ve bunu da ilk defa yaptım. Daha önce hiç denemedim. Kendime güvendiğim için burada denedim. Ve başardığımı da düşünüyorum.
Benim mutfağıma iyi ki gəlmədi. Çünki dünün öncədən ben onu, yəni tək onu deyil, hər kəsi tənbihləmişdim. Mədəni bir sürətdə gəlinləri incitməmək xatırına, incitməmək üçün ben dedim ki, ben nə getmirəm, kimsə də gəlməsin.
İsteyen başlayabilir ana yemekle ilgili konuşmaya.
Ben Hökmdar Bayıldını sevdim. Tadı çox güzel olmuş. Eline sağlık kızım.
Afiyet, afiyet olsun.
Ama salatanı beğenmedim.
Niye?
Salata tadı alamadım.
Ne tadı aldınız?
Yani o küçük küçük büyük bir ihtimal makarnadır değil mi onlar?
Kuskus.
Kuskus makarnasıdır.
Evet, kuskus makarnası. Zaten şalgam sulu kuskus makarna salatası.
Beğenmedim. Yani beğenmedim, tadı hoşuma gitmedi. Salata kimin bir tad alamadım.
Ya zaten farklı bir salata olduğu için mi tad alamadınız acaba? Alıştınız belki siz çoban salatası, kıvırcık salatası.
Fark, evet, şimdiyə qədər heç yemədim.
İşte ben de o yüzden size onu yaptım.
Şalğam suyunu severəm, əslində çox sevirəm.
Hı hı.
Amma sadə şalğam suyu, bir də kuskus makarnası.
Aslında lezzet olarak çok değiştirmedi. Sadece rengini değiştirdi şalgam. Yani normal aslında bildiğiniz lezzetler ama belki size farklı gelmiş olabilir.
Yəni bana görə farklı gəlmiş, mən hoşuma getmədi.
Ben de farklı olsun diye yaptım zaten.
Yəni bir salata kimi yəni hoşuma getmədi. Salata tadı da alamadım, amma hökmdar bayıldı, mükəmməl yemək.
Afiyet olsun.
Mükemmel dedi.
Hə.
Salata ile ilgili biliyorsunuz hanımlar, daha bir dikkatli yiyiniz. Unutmayın, hafızanıza kazıyın salataları. Çünkü yarın size büyük finalde soracağım. Diyeceğim ki kendi gelininiz dışında en güzel salata kimin de en iyi salata yapanı da seçeceğiz biliyorsunuz. Onun için salataları daha dikkatli yiyin, daha fazla önem ve ehemmiyet vererek yorumlarınızı yapın lütfen. Yemeği beğenen ama salatayı beğenmeyen bir kayınvalidemiz var. Bakalım Kadriye Hanım neler söyleyecek?
Yemeği güzel olmuş, eline sağlık.
Afiyet.
Salatayı ben de beğenmedim.
Siz neyini beğenmediniz?
Çünkü sosu biraz hafif az olmuş, tuzsuz olmuş.
Doğru.
Evet.
O yüzden, evet tuzsuz, sosu da az.
Tuzsuz mu yoksa limon falan mı? Hı.
Limonu da az olmuş kızım.
Bir tık daha nar ekşisiyle bastırdım aslında.
Yemeğini beğendim.
Evet.
Eline sağlık.
Afiyet olsun. Olabilir.
Ama salatan biraz tuzsuz, biraz da limon olsun.
Bir tık şey ama birazcık limon rica edebilir miyim?
Limon.
Limon az olmuş. Bu kaldırır limonu.
Evet.
Tamam, getireyim ben.
Limon da olsaydı.
Sana zahmet getir bir de limonla tanı. Evet, söylediğinizde haklısınız. Sosu hiç kafi gelmemiş. Yani hem tuzu hem limonu çok az.
Evet.
Daha fazla olması lazımdı.
Biraz daha limon koysaydı.
Bir de kuskus ya.
Evet.
Evet.
Zaten alıyor, emiyor. Ama yemeği beğendiniz duyduğum kadarıyla.
Evet, yemeği beğendim.
Gülsüm Hanım'ı da dinleyelim.
Ben de beğendim yemeğini.
Güzel olmuş değil mi? Güzel yapmış. Ben de beğendim.
Evet, güzel olmuş. Eline sağlık.
Güzel közlemiş, güzel pişmiş eti lokum gibi. Salçası, biberi, acısı yerinde.
Baharatları yerindeydi.
Baharat, hafif acı yapmış, güzel gider. Ben de evimde yaptığımda hafif acı koyarım, kaldırır Türkan beğendi.
Sadece salatamın Zuhal Hanım limonunun az olduğunu belirtti. Ama salata olarak beğendi. Diğer kayınvalidelerimiz de bir limonunu öne sürdü. Ya bana göre iyi ama işte dediğimiz gibi damak zevki çok fark ediyor. Ama Zuhal Hanım da öyle dediği için katılıyorum. Demek ki gerçekten az oldu biraz sosu ki Zuhal Hanım da öyle söyledi.
Salatayı nasıl buldun Gülsüm Hanım?
Salatanın tuzu az, biraz da limonu.
Doğru doğru, haklısınız. Güzel aslında.
Tadı çok güzel.
İçeriği güzel. Yani mısır, turşu, maydanoz, zengin dereotu.
Evet. Bir mayhoşluk da var ama şey.
Keşke biraz turşusu daha fazla olsaydı.
Yo, turşusu yeterli ya.
Turşusu fazla olsaydı.
Kafi, eser miktarda turşu var. Sadece birazcık daha limon olsaymış tam böyle bir salata salata olacakmış yani.
Evet.
Patlıcan kabuklarımı fark etmediler. Onu daha yorum yapmadılar ya da belki diğer iki kayınvalidemiz yorum yapmadı. Belki onlar yapacak bilemiyorum ama şu an için sadece tuz, baharat, sosundan yana müzdaripler.
Fatma Hanım buyurun.
Ben de yemeği beğendim.
Tabağımda turşu çox azdır.
Salata benim de hoşuma gitmedi.
Yoksa güzel yani, onun dışında hani sadece limonu eksik bakın bana göre. Tuzu hadi turşu var oradan dengeler.
Şöyle uzatsam.
Herkes yemeğini beğendi, güzel haber. Ama salatanı peki sosunu mu eksik buldunuz bizim gibi yoksa başka şeylerini de
Afiyet.
Sosu da eksik, bir de tadını beğenmedim.
mi?
İsterseniz size de limon ikram edeyim.
Siz de limon isteyen hanımlar sıkın
Belki öyle bir...
Yok.
alın isteyen. Ve de yemeği beğendiyseniz lütfen yiyin.
Teşekkür ederim. Yemeği beğendim. Ellerine koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Yiyin, afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Yememiz için yapılıyor. Lütfen beğenen yiyebilir, devam edebilir. Çekinmeyin yemek programı.
Ekmek isterseniz uzatabilirim yemekle yanında çünkü ben şey yapmadım.
Bak.
Makarna, özellikle pilav makarna yapmadım ki kuskus salatam olduğu için birbirini tamamladığını düşündüm ben.
Güzel güzel, salata güzel, sosu yok.
O bir tık az olmuş olabilir belki.
Bence limonla deneyin, gayet güzel.
İsterseniz size uzatabilirim denemek isterseniz.
Sağ ol.
Şimdi oldu.
Afiyet olsun. Demek ki bir tık daha limon hastaymışım, o hiç olmuyor.
Güzel çeşitlendirmişsin. Bir de güzel dengelemişsin.
Afiyet olsun.
Her şeyden olması gerektiği kadar koymuşsun.
Bu arada ilk defa yaptım Zuhal Hanım, ben evde hiç yapmadım.
Şaka.
Gerçekten gördüm, farklı geldi.
Öyle.
Gözüme de çok hoş geldi böyle. İlk defa burada denedim ve olduğu için de çok mutluyum. Sadece bir tek sosla
Evet, limonu da olsaymış daha güzelmiş.
o da.
Evet, devam ediyor musunuz? Alsın mı gelinimiz?
Alabilir.
Tamam, peki isteyen de bak ben bitirdim yemeğini. Eline sağlık. Çok güzel, lokum gibi.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Çok güzel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.